Şimdi emekli olanların bazıları çifte emekli maaşı alabiliyorlar. Bunların hakkını kazanabiliyorlar. Bu hakkı çoğunlukla işte ölüm aylığı alan dul ve yetimler kazanabiliyor. Özellikle de yetimlerin alabileceği çifte maaşlarda hangisi daha fazlaysa onu alıp diğerinin yarısı alınabiliyor. Bugünlerde gerek sosyal medyada gerek haberlerde bu çok konuşuluyor. İşte kimler çifte emekli maaşı alabilir? Kimlerin bunu almaya hakkı var? Baş uzman, SGK Baş uzmanı Sayın İsa Karakaş açıklamalarda bulunmuş. Bakın 2008 yılında yürürlüğe giren SGK kanunu ile bir kişinin birden fazla emekli maaşı alabileceği belirtilmiş. Ama bunlar kimler? Bakın. SGK kanununa göre bir sigortalı kişi malüllük, vazife malüllüğü ve yaşlılık aylığı alırken aynı zamanda ölen eşinden ölüm aylığı da alabilir. Bakın burası önemli. Ayrıca yetimler de alabilir. Bakın. Bu özellikle eşinden dolayı emekli maaşı almak isteyenler için önemli bir düzenleme. 2008 yılında çıktı bu düzenleme. Birden fazla maaş alacak kişilerin seçim yapması gerekiyor. Hangisini almak gerektiği için. Aynı anda birden fazla maaş alması mümkün olsa da kişi hangi maaşı alacağına kendisi karar veriyormuş arkadaşlar. İsa Karakaş sosyal medyada çokça açıklama yapıyor bu konuyla alakalı. Eğer her iki maaşın tutarı eşitse sigortalı kişi yaşlılık maaşını alabilirmiş. Bakın eşitse. Maaşı bağlandığını, düşük olan maaşın bağlanmadığını belirtiyor. Düşük maaş bağlanmıyormuş. Çocuklara çifte maaş. Bakın ölüm aylığı alan yetimlere çifte maaş. Çocuklar ana babalarından ayrı ayrı ölüm aylığı hak kazandığında en yüksek aylığın tamamı, daha düşük olan aylığın ise yarısı alır. Tekrar edelim, çocuklar ana ve babalarından ayrı ayrı ölüm aylığına hak kazandığında çoğunlukla bu kız çocukları için geçerli. En yüksek aylığın tamamını alabiliyor, düşük aylığın da yarısını alabiliyor. Bu düzenleme özellikle iş kazası ya da meslek hastalığı sonucu vefat eden ebeveynler için de geçerliymiş arkadaşlar. İki aylık alacak ana babalar için önemli düzeni, birden fazla çocuğun maaş hakkı kazanan ana ve babalar ise en fazla ödemeyi sağlayan ilk iki dosyadan yüksek olan aylıkların tamamı, düşük olan aylığın ise yarısı ödenir. Yani burada çoğunlukla kız çocukları Ölen anne ve babasından yarısını alıyor, birisinden tamamını alıyor, yüksek olanın tamamını alıyor. Bu ödeme düzeni iş kazası veya meslek hastalığı gibi durumlar için de geçerliymiş. Bu düzenlemelerle SGK emeklilik ve ölüm aylığı konusunda aile bireylerinin haklarını güvence altına alıyor. Tamam, güzel de ya bu maaşlar çok düşük ya. Bu maaşların bir ele alınması lazım. Biliyorsunuz son olarak emekli maaşına 6 aylık enflasyon oranında zam yapılmıştı. Ya şöyle bir bakıyorsunuz da elle tutulur bir maaş değil ki. 14.600 lira oldu en düşük emekli maaşı. Dul yetimlerin maaşları 10.000 lira civarında. Belki yetimin ki 5-6 bin liralara kadar düşüyor. Bunlarda nasıl bir düzenleme olacak? İki tane aynısı olsa ne olur? 10.000 lira, 15.000 lira. Yine kimse geçinemez ki doğru düzgün. Buna bir düzenleme yapılması lazım. İnşallah yakın zamanda gelir arkadaşlar.